Evet, selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Yeni ve önemli bir videoyla karşınızdayım. Hemen videoya girmeden önce sizden rica ediyorum. Değerli dostlar, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten bu çok flash bir gelişme oldu. İnanılmaz bir gelişme oldu. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Dün U S C S'in sayfasında bizzat okudum, gördüm. Fakat detayları gelmeye devam edecek. Onlar da bu yönde açıklamalar yapıyorlar. Detaylar geldikçe tabii ki sizinle paylaşacağım. Ama bu önemli gelişmeyi sizinle önce paylaşmak istiyorum. Fakat bundan da önce sizden özür dileyerek değerli dostlar zamanınızı alıyorum. Arkadaşlar, Kanada'ya resmi turist vizesiyle gitmek isteyen arkadaşlar var ise eğer, Kanada resmi turist vizesi, konsoloslukta bakın söylüyorum. Gitmek isteyen arkadaşlar varsa bize müracaat edebilirsiniz. H M danışmanlık olarak ortalama kırk beş iş günü içerisinde, yani hafta sonlarını da koyarsanız iki ayı geçmeyecek şekilde pasaport sürenizin geçerliliği kadar Kanada turist vizesini alma hususunda yüzde doksan onay garantisiyle size destek oluyoruz bu hususta. Yapmanız gereken çok kısa evraklar var. O evrakları bize gönderin. Geri kalan bütün işlemlerinizi halledelim. Ya abi bu adam manyak ya. Az önce bir arka sokaktaydı. La senin belanı versin oğlum. Az önce bir arka sokaktaydım. Orada video çekiyordum. Herif geldi orada mal indirdi. Herif çok ses yapacak diye kaçtım bu sokağa geldim peşimden buraya. <laughs> Neyse, Allah yardımcısı olsun. Allah mahvetsin, adama bela okudu. Neyse, devam ediyorum arkadaşlar. Ee, iki ayı geçmeyecek şekilde Kanada turist vizesi hususunda sizlere destek oluyoruz değerli dostlar. yüzde doksan onay garantisi. Herhangi bir ön ödeme falan kesinlikle yapmıyorsunuz. Ne zaman pasaportunuzda vizenizi gördünüz o zaman ödeme yapıyorsunuz değerli dostlar. Pasaportunuzun geçerlilik süresi kadar e, geçerlidir bu vize. Örnek diyorum, pasaportunuz on yıllıksa vizeniz on yıllık, beş yıllıksa beş yıllık oluyor arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, aşağıda zaten bağlantıyı bırakacağım. Oradan bize Instagram'dan veya diğer orada danışmanlık sayfamız var, H M Danışmanlık. Oradan da bize ulaşabilirsiniz detaylar için. Bunun bir ön bilgisini vereyim dedim. Şimdi konuya giriyorum değerli dostlar. Şimdi değerli dostlar, U S C S dün bir duyuru yaptı ve dedi ki biz dedi Amerika'da e, ofis açıyoruz, danışmanlık ofisi açıyoruz. Bu danışmanlık ofisinde dediler I yedi yüz otuz formu, yani Amerika'ya göçmen olarak gelip sonradan da ailesini buraya getirmek isteyenlerin aile birleşmesi. Bu hususta yapacakları başvuru, bu hususta destek vereceğiz, danışmanlık vereceğiz, mülakatlar yapacağız.
İki, sığınma ve mülteci arkadaşlar. Sığınma ve mülteci arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki Türkiye'de çok fazla mülteci var. Ee, sığınma başvurusunda yapmak isteyenleri de oraya müracaat edeceğine dair açıklama yapmış. Normalde sığınma ve mülteci demiş ama tabii biraz daha beklemeniz gerekiyor. Teferruatlı bir şekilde açıklama elbette yapacaklar ki kendileri de böyle söylüyor. Teferruatlı bir şekilde açıklama yapacağız diye. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz ki Amerika'da çeşitli formlar var. Örnek diyorum size, örnek veriyorum. Buraya geldiniz, iltica edeceksiniz ya Amerika içinde. I beş yüz seksen dokuz formunu doldurmanız lazım. Ya da çalışma izni çıkartacaksınız. I yedi yüz altmış beş formu doldurmanız lazım. Yani burada her bir sorun ya da seni ilgilendiren konu neyse onunla ilgili form doldurup ilgili mercilere, kurumlara gönderiyorsun işletilmesi için. Aynı bunun gibi I yedi yüz otuz formu var. I yedi yüz otuz formu ise buraya göçmen olarak gelen birisi ülkede bulunan aile bireylerinin karısını, işte çocuğunu falan yanına aldırmak istiyorsa, çocuk da tabii yirmi bir yaşını geçmemiş ve bekar olması lazım. Eğer yirmi bir yaşını geçmişse ve bekarsa, daha evlenmediyse, e, tabii onun için de ayrı bir, e, süreç işliyor. Yalnız aileyle birlikte gelemiyor, onu söyleyeyim. Ondan sonra bu hususlarda ailesini aldırmak istiyor. Bu formu burada hazırlıyor, ilgili kuruma veriyor. Bu kurum alıyor, bunu konsolosluğa gönderiyor. Konsolosluğu bunu işletmesi, o kişilerle mülakat yapması vesaire vesaire. Bu uzun bir süreçti. Ama işte bu göçmenlik ofisi sayesinde ama, e, Ankara'da, Amerika diyecektim az daha. Ankara'da açacakları bu göçmenlik ofisi sayesinde bu süre kısalacak arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben konsolosluktan bu işlemleri alacağım, ben yapacağım. Bakın vizeymiş, şuymuş, buymuş, bunlar değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu danışmanlık ofisi, Amerika'nın açacağı danışmanlık ofisi sığınma, mülteci, tamam mı? Sığınma, mülteci ve aile birleşmesi. Burada göçmen olarak gelene I yedi yüz otuz formu müracaatı yapacak olan göçmenlerin bu formlarını kabul edecek. Orada kendileri mülakat, mülakat yapacak. İşte bu kişi uygun mudur, değil midir bunlar için. Yani konsolosluktan, konsolosun yükünü hafifletecek. Bu mülakatları orada bu, e, göçmenlik ofisi değerlendirecek arkadaşlar. Bu sayede süreç daha hızlı ilerlemiş olacak. Bu yönde duyuru yaptı. Şimdi biliyorsunuz bu, e, göçmenlik ofisleri farklı ülkelerde de var. İşte Guatemala'da var, El Salvador, El Salvador'da var, İşte Meksika'da var, e, ne bileyim efendime söyleyeyim şeyde var, e, ismini unuttum. Küba'da var mesela. Böyle birkaç tane ülkede var. Yaklaşık e, dokuz tane ülkede. Yine benzer bir şekilde daha önceki birkaç ay önceki e, videomuzda da zaten duyurmuştuk böyle böyle e, Amerika'nın açmış olduğu bu göçmenlik ofisleri hususunda. Çünkü Amerika ne yapmayı planlıyor bununla birlikte? Hem bu konsolosluğun yükünü hafifletmek, hem sınıra yığılmaların önünü geçmek, hem de işte yanlış beyanda bulunanların önüne geçmek. Yanlış beyan dediğim nedir? Adam şimdi biliyorsunuz ki sığınma Uluslararası bir haktır. Bunlar e, Cenevre Sözleşmesi ile e, Cenevre Sözleşmesi ile de güvence altına alınmış. Yani buna dünyadaki herkesin istifade etme hakkı var. Yani X ülkedeki birisi Türkiye'de gelip bu hakkını kullanabilir. Ya da Türkiye'deki başka bir ülkede gidip bu hakkını kullanabilir. Ya da Azerbaycan'dan Türkiye'de gelip kullanabilir. Bu fark etmiyor arkadaşlar. Bu uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış her bireyin insani hakkıdır arkadaşlar. Fakat bazıları bu hakkı e, olumsuz yönde kullanıyor. Ne yapıyor mesela? E, hak etmediği halde bir ülkeye sığınma talep ediyor. Ya da delil sunamıyor yeterlice. Ya da yanlış bilgiler veriyor. Ya da atıyorum Amerika'ya gelmiş artık bir kere. Buradaki göçmenlik memurlarıyla bir mülakata giriyor ama artık buraya geldiği için böyle çat diye gönderilmiyor. İşte bütün bu yanıltıcı şeylerin, dolandırıcılığın vesaire bunun da önüne geçmek için bu şekilde bir çözüm bulduklarını söylediler. dokuz tane farklı ülkede vardı bu e, danışmanlık e, ofisleri, göçmenlik danışmanlık ofisleri, mülakat ofisleri vesaire, artık adına ne derseniz U S C I S'in açmış olduğu ofisler diyelim. Vardı arkadaşlar. E, bu arada Türkiye'deki ne zaman açılacak diye sorduğunuzu duyar gibi onu da söyleyeyim. Türkiye'deki arkadaşlar dokuz Mayıs'ta açılıyor değerli dostlar. Bu dokuz Mayıs'ta, yani birkaç gün sonra açılıyor. E, dokuz taneydi. Türkiye'de eklendi, on oldu. Ayrıca bir ülkede daha açılıyor. Orası da arkadaşlar Katar'ın Doha şehri. Katar Doha'da açılıyor. Orada da e, yedi Mayıs'ta açılıyor. yedi Mayıs'ta Katar Doha'daki açılıyor. dokuz Mayıs'ta da e, Türkiye'deki açılıyor. Ankara'da artık e, işlem süreç nasıl olacak? Randevu sistemi mi olacak? Randevudan önce neler yapılması gerekiyor? Bütün bu detayları onlar siz bizimle paylaştıkça, yani örnek bizimle derken böyle duyurusunu yapıyor. Biz de buradan takip ediyoruz. Yeni yeni gelişmeler olursa tabii ki size aktaracağım. Birkaç e, trajikomik bir gelişme de aktarmak istiyorum size. E, yani şu şunu da anlatayım hatta ondan sonra ona geçeyim. Şu anlatacağım şey şu. Şu anda biliyorsunuz ki Amerika'da seçimler yaklaşıyor ve seçimler yaklaştıkça insanlar buradaki seçim propagandalarını genelde göçmenler üzerine kurmuşlar. Biden diyor ki ben diyor ciddi bir set çekeceğim oraya ve diyor burada olan bütün göçmenleri diyor, bütün göçmen demeyeyim de özellikle kaçak olanları falan diyor göndereceğim diyor. Politikasını bunun üzerine geliştiriyor. Ee, Trump bunu söylüyor, pardon. Trump bunu söylüyor. Biden da ona karşı olarak diyor ki e, biz diyor insan haklarına saygılı olacağız. İşte göçmenlik yasalarımızda, sistemimizde bir tıkanıklık var. Onu da biliyoruz. Fakat e, bunu çözebilmem için bana destek, bana yetki vermeniz lazım. Bu yönde çalışmalar yapacağım diyor. Fakat Trump'ın açıklamaları daha sert. E, yani bu şekilde atışmalı bir şekilde gidiyor. Biliyorsunuz ki burada Kasım'da seçimler var arkadaşlar. Amerika başkanlık seçimleri. Ne olacağını bilemiyoruz. Bekleyip göreceğiz. Yalnız burada olanlar için panik olmaya gerek yok.
Rahat olabilirsiniz. Yani bu şekilde ilerliyor. Amerika göçmen ülkesidir. Kimse o yönüyle bir şey yapamaz. Belki yeni tedbirler alıp yeni gelenler için sıkıntı olabilir. Fakat burada olanlar için bir sıkıntı olabileceğini düşünmüyorum değerli dostlar. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Bu iki önemli haberi bildirdik. Ondan sonra bir de şeydir. Ee, Joe Biden biliyorsunuz ki e, Papua Yeni Gine'ye bir e, ziyaret düzenledi. Biliyorsunuz ki o taraflarda yamyam kabileler falan var, böyle ilkel kabileler. Biden da <laughs> şey yaptı ya, bu Papua Yeni Gine başkanına dedi ki benim dedi dayımı dedi yamyamlar yedi. <laughs> Benim dayımı dedi yamyamlar yedi. Ya Papua Yeni Gine başkanı da açıklama yaptı resmen ya. Dedi biz sizin dayınızı yemedik diye. <laughs> iki üç gün önce oldu bu. Ya bazen düşünüyorum da kardeşim ya nereye gidiyor bu Amerika ya? Dünyaya yön veren, dünyanın tabiri caizse jandarması olarak kendini ilan eden Amerika'nın başkanına bak. Papua Yeni Gine'ye gidiyor, benim dayımı diyor yamyamlar yemiş. Ya biraz absürtlükler var ama bunları da ben gülüyorum tabii, geçiyorum. Bu onların sorunu. Çünkü Amerika'da işleyen bir sistem var. Yani sen buraya tuzluk da koysan sırıtmaz. Çünkü kurumsallık var. Her şey yerli yerine giriyor. İşte Trump'ın davaları devam ediyor. Biliyorsunuz ki yolsuzluk şu bu falan gibi davalar var, devam ediyor. Bakalım ne olacak? Yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Onun dışında aktarabileceklerimiz şimdilik bu kadar. Bu önemli bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Sizden rica ediyorum kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi Kanada turist vizesiyle ilgili ekstra sorunuz varsa onu da videonun açıklama kısmında belirtmiş oldum. Bağlantı linklerine tıklayıp bizi takip edip oradan da bize sorabilirsiniz detaylar için. Teşekkür ederim. Zaman en kıymetli şeydir. En kıymetli şey burada benimle birlikte harcadınız. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Bu haberi ilk benden alın ona göre. Bay bay.